Siz gecenizi gündüzünüze katmışsınız. Kimse nefessiz kalmasın diye soluksuz çalışmışsınız. Tek bir çınar devrilmesin diye pes etmeden omuz vermişsiniz. Hakkınız ödenir mi? Ödenmez, ödenmez elbet ama biz de üzerimize düşeni yapmaya hazırız. Sizler için birer fidan dikiyoruz. Bu zorlu süreçte ülkemizi ayakta tutan her bir sağlık çalışanımız için 81 ilde Sağlık Kahramanları Hatıra Ormanları kuruyoruz. Geleceğe nefes olması için tam 1 milyon 61 bin 635 fidana izninizle her birinizin adını veriyoruz. Hepimiz elimizden geleni yapıyoruz. Siz fazlasını. Her bir nefesimiz için canı gönülden teşekkürlerimizle.